Cisoleya YouTube kanalından herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Agrotech halka arzını inceleyeceğiz. Agrotech Yüksek Teknoloji halka arz. Şimdi arkadaşlar şöyle bir geçersek Agrotech Yüksek Teknoloji ve Yatırım eşit dağıtım yöntemiyle dağıtılacak ve 300 milyon lotluk bir pay var söz konusu olarak ortada. Aracı kurumsa Alnus Yatırım Menkul Değerler AŞ olarak Yıldız Pazar'da karşımıza çıkmakta. Halka arz şeklini ise ortak satış 100 milyon Hümeyra Keskin, sermaye arttırma ise 200 milyon lot olarak belirlenmiş. Fonun kullanım yerlerine baktığımızda bize %40 entegre tesis yatırımı, %40 işletme sermayesi ve sera yatırımlarının yenilenmesi var olanların ve yeni sera yatırımları da %20 olarak karşımıza çıkıyor. Arkadaşlar finansal tablosunda ise 2023'ün 6. döneminde 182.1 milyon TL olarak karşımızda. Bir yıl ihraççı, bir yıl ortaklar ve %25 halka açıklık gözüküyor. 2013 kurulumlu Agrotech Yüksek Teknoloji İstanbul'da kurulumlu bir firma. Bu şekilde arkadaşlar, sizlerin de sormak istediği bir soru varsa aşağıda belirtebilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum arkadaşlar. Hoşça kalın, hoşça kalın.